Evet efendim, o zaman ilk paylaşımımız gelsin dedik ve geldi. Hüdapar'la ilgili bir paylaşımımız var. HÜDA PAR Genel Başkanı Yapıcıoğlu ittifak şartlarını açıkladı şeklinde bir durum var. Ha, halkın ve milletin yararına kim çalışırsa onunla ittifak yaparız. Kırmızı çizgileri var ve kendi görüşlerine dair, e, hani kendi görüşlerinin aksine, görüşleri dediğim kendi çizgilerinin dışında bir görüş varsa o partiyle ittifak yapmayacaklarını da belirttiler.
Evet. Ee, yani bir şeye doğru gidiyoruz. Zaten bir seçime doğru gidiyoruz. Muhtemelen önümüzdeki yıl e, bu vakitler seçim olmuş olacak.
Evet.
Ya bundan dolayı erken seçim ki Sayın Yapıcıoğlu da buna dikkati çekmiş. Erken seçim çağrılarının anlamsız olduğunu söylemiş. Çok mantıklı bir eleştiri. Neden? Çünkü bir erken seçim talebinin yerine getirilebilmesi bir, bir süreç istiyor ve en erken seçim yaptığınızda bahar ayında yapacaksınız.
Yine.
Yani Nisan'da seçim yapacağını Haziran'da zamanda yap yani.
Yap.
İki ay için bu kadar şeye gerek yok. İttifaklara baktığımızda çok ilginç bir durum var. Yani bir tarafta e, aslında birbirini reddeden, birbirini, birbirini inkar eden e, bir blok var.
Hı hı. Evet.
Diğer tarafta e, bir muhafazakar ve e, parti ile bir e, M H P'nin ittifakı var. Yani aslında Türkiye'de bloklaşmanın olması gereken, benim kafamda olması gereken bloklaşma kesinlikle böyle değil.
Evet.
Çok garip bir şey yaşıyor. E, politik havzalarına baktığımda bu partilerin normalde olması gereken M H P, İYİ Parti, Zafer Partisi ve diğer birkaç tane milliyetçi şey. Bu bir Türk milliyetçiliği kampı olmalıyken öbür tarafta C H P, H D P bir Kemalist kamp.
Evet.
Ben hani öyle okuyorum.
C H P, H D P, D P.
Ya, yani Memleket Partisi efendim bu, bu tarz partilerin, hayır, Demokrat Parti oraya koymuyorum ben.
Evet. Aa.
Demokrat Parti orada olmamalı.
Demokrat Parti koymuyor.
Hayır, orada olmamalı. Şimdi ikinci kampın e, C H P ve C H P Memleket Partisi, e, Sarıgül'ün Partisi, H D P.
Ya da evet.
Böyle bir ittifakın sol birlik, biri sağ birlikti, biri sol birlik.
Evet.
Diğerinin ise İslamcı muhafazakar kutbun bir araya geleceği ki bu çok geniş bir yelpaze.
Muhafazakar. Evet.
Yani Yeniden Refah var, Saadet var, HÜDA PAR var, e, AK Parti var. Kısmen Büyük Birlik. Büyük Birlik hem M H P'nin içine de dahil olabilir. Bu tarafa da, iki tarafa da giriyor yani.
Hem dahil olabilme durumu var. Ya da Deva, bugün Deva ve şey de ona.
Şimdi böyle bir işte Deva ve Demokrat Parti, Deva, Demokrat, Anavatan o tarz partiler ise merkez sağ partileridir.
Davutoğlu'nun. Hmm. Peki Davutoğlu'nun Gelecek Partisi de mi oraya girer?
Dördüncü ittifak olmalı. Davutoğlu da. Evet. Onlar da dördüncü ittifak. Yani normalde Türkiye'de dört ayrı gruplaşmanın olması gerektiğini ben düşünüyorum.
Hı hı.
Bu gruplaşmalar sağ, sol, muhafazakar, e, dindar oluşumlar ve merkez, kendini merkezde addeden partilerin olması gerekirken bir bakıyoruz C H P tren olmuş, arkasında beş sağ parti vagon olmuş.
Evet.
Bu çok garip bir şeydir. Yani. Şimdi Türkiye'nin özellikle doksan sonrası siyasal yapısını bilenler Buradaki garipliği fark ederler. Yani bir sol parti beş tane sağ parti arkasından sürükleyip götürüyor. Bu inanılmaz bir şey.
Evet.
Burada memleketin ve milletin menfaatini önceleyen bir duruş var ama e, Sayın Yapıcıoğlu takip ettiğim kadarıyla e, inancımıza aykırı fiillerde bulunan partilerle de ittifak kurma şeklinde bir kırmızı çizgileri daha var.
Kuramayız olduğunu söylemişti. Evet, kesinlikle. Peki geçelim efendim diğer tweet'e bakalım. Diğer tweet'te Hür Ekip Batman'dan Rabbimin rızasına muhalif olacak veya onun rızasından beni uzaklaştıracak bir hareketi yapma pahasına bana Cumhurbaşkanlığı koltuğu verseler ben kabul etmeyeceğim. Bırakın parlamentodaki bir sandalyeyi.
Ya dört yıl oldu biz bu programı yapıyoruz ve en büyük eleştirim e, Türkiye'deki e, siyasi partilerin renksizliği, fikirsizliği.
Hı hı. Ya da eski tabirle omurgasızlığı diyebileceğimiz.
<laughs> Çok şey, şey oldu. Kokusuz, renksiz, kokusuz.
Ya bu belki biraz şey gibi oldu ama bugün baktığımızda maalesef hocam biraz önce en başta gördüğümüz sağ cenah ya da İslamcı dediğimiz partiyle zamanında işte İslamcılara kök söktüren.
Hı hı. Şimdi o dediğiniz şey tuttu. Ya doğrudur. Şimdi ben o, o, o direkt o kelimeyi kullanmak istemedim. Aslında şap diye uyan kelime odur.
Tamam. Yani <laughs>
<laughs> Yani <laughs> gerçekten şap diye yani tencere uygun kapak buydu. Bu kelimeydi. Ben biraz hani yumuşatayım biraz şey.
kibarlaştırdınız. Eyvallah.
En iyisi bazen öyleymiş hani. Bazen öyledir. Mesela şuradan örnek verebiliriz. Diyelim ki bir Cumhur İttifakı oldu, kazandı.
Evet.
Cumhur İttifakı'nda M H P ile AK Parti yüzde yüz her konuda anlaşıyor mu sizce?
Hayır.
Bu anlaşmadığını görüyoruz.
Hayır, bugün hatta şu, şu.
İktidarın, AK Parti'nin bir kriz var, bu ayrı. Ekonomik krizi ayrı tutuyorum. AK Parti'de, e, AK Parti'nin Kürt oylarındaki düşüşün nedeni bu. Düşüşün nedeni M H P ile olan ittifak. Beri tarafta bir Cumhur İttifakı, şey Millet İttifakı seçimi kazandığında, Millet İttifakı seçimi kazandığında İstanbul Sözleşmesi için yani Sayın Kılıçdaroğlu getirilecek diyor. Deva Partisi e, getirilecek diyor. Peki İstanbul Sözleşmesi'ne bu konuda nasıl davranacaklar?
Evet.
İstanbul Sözleşmesi ile ilgili. Çünkü Saadet Partisi hayır diyor.
Hı hı.
C H P kesinlikle evet diyor.
Evet.
Şimdi Davutoğlu işte bazen kemküm ediyor. Bu İstanbul Sözleşmesi ile ilgili ne yapacaklar? L G B T ile ilgili ne yapacaklar mesela? Şimdi C H P L G B T'yi, C H P milletvekili dedi ya bizim için L G B T kesinlikle savunacağız dedi. Şimdi Saadet Partisi bu konuda ne yapacak? Beraber ülkeyi yönetiyorsunuz ve karşınıza bir Haziran geldi.
Ve şöyle bir durum var. Hani yereldeki e, el adamlarına ya da yereldeki çalışanlarına e, hadi sokağa çıkın diyor ama baştayken e, bu konuda yani bu konuyu destekleyen kişiyle ortak birliği yani fikir şeyini buluyor.
Hı hı. Tabanı gidiyor. Tabanı Ankara'da protesto gösterisi yapıyor ama C H P'nin şeyin L G B T'nin e, hamisi biziz diyen C H P'li de <laughs> şimdi omurgasızlık dediniz ya, işte siyasetin omurgaya ihtiyacı var gerçekten.
Tabanı, evet. Anlaşmaya yoluna gitmeye çalışıyor.
Şu duruşa, şu sözlere ihtiyacı var. Yani Allah'ı gazaba getirecek bir fiile imza atacağıma varsın o parmaklarım her gün her an kopsun, kırılsın, o koltuk olmasın.
Hı hı.
Çünkü yani insanoğlu geçicidir. Biz bugün varız, yarın yokuz. Ama yok olacağımız, gideceğimiz ve hesap vereceğimiz bir aleme, bir aleme gideceğiz, hesabını vereceğiz. E ne oldu? İşte ben Cumhurbaşkanıyım. Senin sorgun ayrı olacak. Seninle, senin için özel meleklerimiz var diyeceklerdir herhalde.
Melek. E bir de şöyle görüyorum hocam, diğer ayrılan partilere baktığımızda belki normalde olabilir bu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yönelik böyle bir e, düşmanlıkla ilerliyorlar. Yani HÜDA PAR hariç tutuyorum ya da Yeniden Refah'ı da hariç tutuyorum bu konuda. E, Saadet'ten bazılarını gördüm ya da görmedim. E, böyle şeyim hatırlamıyorum net.
Var, orada da var.
Hayır, yani bir çözüm önerileri sunuluyor. Bir çözüm önerileri var. Sadece Tayyip Erdoğan'a yönelik Tayyip Erdoğan gitsin de e, kim geliyorsa gelsin mantığı güd, güden yok.
Tuvalet terliğine oy veririz diyorlar.
Evet işte bunu demek istiyorum. Hani zamanda tarihte Abdülhamid'i devirmek için elinden geleni yapıyorlardı. Devirdiler. Şimdi ne yapacağız sorusu sordular ya. Bu manada yani
Ya siyaset ne iştir? Siyaset niçin yapılır? Hizmet için değil mi?
hizmet.
Ya bu, bu, bu kadar insan bağırıp çağırıyor bana hizmet etmek için.
<laughs>
Hep bu. Ben böyle bakıyorum meseleye.
Normalde odur ama bizde e, hı hı.
Normalde budur. Ama bu değilse o zaman ben derim ki o zaman başka bir şeyler dönüyor.
Evet.
Yani eğer normalde amaç hizmet değilse, benim için yapmıyorsanız bu kadar çığırtkanlığı sorarım. Kimin için yapıyorsunuz?
Hı hı.
Burada merkez, vatandaş olarak ben değilsem, beni razı etmek için bu kadar koşturmuyorsanız kimi razı etmeye çalışıyorsunuz? O zaman haklı olarak tarihte söylenilen siz manda mısınız?
Hı hı.
Mandacılığı mı savunuyorsunuz sorusu sorulur. Bunu ben hani konudan hariçte tutarak soruyorum.
Evet.
Elbette Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yönelik eleştiriler olacaktır.
Zaten onu eleştirerek şey yapacak.
Zaten eleştirmeseniz parti kurmazsınız.
Eyvallah.
Ama problem şu, ben e, şeyde Millet İttifakı'nda mesela dış politikanız nasıl olacak? Suriye konusunda ne yapacaksınız? Kılıçdaroğlu Esed'le barışalım diyor. Davutoğlu Esed'le savaşalım diyor. İstanbul Sözleşmesi'nde ne yapacaksınız? Karamollaoğlu bir şey söylüyor, Kılıçdaroğlu başka bir şey söylüyor. Türk dünyasıyla ilgili ne yapacaksınız? Meral Akşener başka bir şey söyleyecek, Deva Partisi başka bir şey söyleyecek.
Bir şey söyleyecek.
Yani bundan dolayı ki bir de masanın kenarında bir parti daha var. altı artı bir.
Hı Hı hı.
Kenarında şu an. İçinde mi, ortasında mı, neresinde şey değil ama şu an kenarda görünüyor H D P.
Evet.
Hele bir de o çorbaya katılsın.
Gör o zaman.
<laughs> Gör, gör o zaman tadı.
<laughs>
Çünkü korkunç bir şey yani bununla bu böyle bir oluşum kesinlikle yönetemez. Yıkabilir ama yapamaz.
Eyvallah.
Bakın bu cümle önemli. Yıkabilir ama kesinlikle yapamaz.
Peki.